Merhaba arkadaşlar, canlarım benim. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah haliniz, hatırınız iyidir. Arkadaşlar canlarım benim. Bugün biraz gittik. Dolandık geldik. Anneme gittik arkadaşlar. Annem de karnımızı doyurduk. Oturduk, çayımızı içtik. Oradan gelirken de görümcemle uğradık. Bir kahvede orada içiverdik. Bugün kendime arkadaşlar canlarım, epeydir kendime kıyafet almıyordum. Yumurta biriktirdiğim, sattığım yumurtanın paralarını 2 senelik bugün 2 senede biriktirdiğim yumurtanın parasını bugün de verdim geldim arkadaşlar. Bakalım. Hoş.
2 saatte harcadım geldim diyeceğim.
Dur. Arkadaşlar gerçekten öyle. Yumurtanın parasıyla aldım bunları, sattım.
Neler aldım bakalım mı?
Bakalım neler aldık arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, düğün var komşularımızın arkadaşlar, taşındığımız ilk geldiğimiz yerden orada komşumuzun kızı çıkacak. Ali'nin köylüsünün düğünü var, o çıkacak. Dedim arkadaşlar canlarım, şöyle kendime görmüş olduğunuz gibi rahatça şöyle bir tane böyle bir tane şöyle santelet alıverdim arkadaşlar.
Sandalet almış.
Öbür türlü ayakkabım çok var. Eşim almıştı.
Hadi giy de bir bakalım ayağında.
Eşim aldıydı arkadaşlar canlarım. O da ayağım böyle şişince o da gelmiyor. Hemen şöyle rahatça şu şekil arkadaşlar.
Şöyle yakından gösterelim.
Şöylece şöylece şöyle böyle ayakkabı.
Güle güle giy.
Sağ ol. İkisini giyeyim mi giymeyeyim mi?
Sen bilirsin, çıkart istersen.
He, böyle bu şekil hoşuma gitti. Bir tane böyle santelet midir neyse ayakkabı alıverdim arkadaşlar.
Güle güle giy. <laughs> Bakalım diğer poşetlerde nelerin var.
Bir tane de canlarım benim. Gece yatarken rahat giymeye boydan şöyle arkadaşlar canlarım benim şöyle gecelik alıverdim elbise gibi.
Gecelik. Elbise.
Önceden arkadaşlar alt üst alıyordum. Şimdi kilo aldı başını gidince ondan rahat edemiyorum.
Bir tanesini de arkadaşlar aç da gösterelim istersen.
Şöyle şu şekil açalım bir tanesini.
Hadi aç da gösterelim.
Arkadaşlar nereden? Gözüm de görmüyor ki kızım oğlum. Ağzı nerede?
Nasıl olsa açacaksın, aç ver bir yerde.
Arkadaşlar bunları makineye atıp yıkamayınca giymem. Çünkü niye diyeceğiniz, suyumuz da gene kesilivermiş. Şöyle arkadaşlar şu şekil boydan elbise gibi böyle rahat oluyor arkadaşlar.
Boydan. Elbise gibi düşünün arkadaşlar. Gecelik.
Şöyle şu şekil canlarım benim şöylece.
Anne çok mu büyük durdu ne?
Yok geniş gene iyi oluyor giydiğim zaman böyle bu şekil. Geceliğim arkadaşlar bunlar.
2 adet gecelik. Fiyatını da uygundu, gayet güzeldi arkadaşlar.
Aynen.
2 tane alalım dedik. Bakalım diğer poşetlerimizde neler var.
Bunlar geceliğim şimdiden. Arkadaşlar gene canlarım benim. Şöyle bir tane kendime şöyle gene Terlik alıverdim.
Terlik.
İyi uygun da buldum arkadaşlar ikisini. Şöyle şu şekil. Düğünde dedim yine hangisini giyersem böyle.
Bir de yandan bakalım.
Ecik büyük aldım. Ayaklarım şiş değil arkadaşlar. Şişiyor değil.
Şu an çorap da yok.
Baya baya bir büyük aldım. Şöyle göstereyim.
Baya baya dedi arkadaşlar, bir numara büyük sanırsam.
Aldım yani.
<laughs>
39'usa 40 mı?
Evet.
Böyle kene bir tane böyle bir sağ ol kızım, daha iyisi sana olsun.
Onu da güle güle giy.
Annem
Bugün senin alışveriş günündü.
bugün kendime aldım.
Ben yine gittiğimde arkadaşlar alıyorum. Bir de olsa iki de olsa alıyorum.
Elif arkadaşlar, Elif gidince anneannesine gittikçe Elif alıyor. Çünkü ben daha Polat diye geleli arkadaşlar yalan söylemeyeyim. Bir sefer bir şalvar falan bir şeyler aldım. Daha ondan beri bir şey almadıydım. Üçüncü senedir bu yıl. Bu
Ben alıyorum. Ben alıyorum arkadaşlar.
Elif gene gittikçe alıyor. Burada bir şey var mı kızım?
Bilmiyorum, bak bakalım.
Suyun varmış.
Suyu mu varmış?
Suyun var.
Tamam.
Arkadaşlar göstermek istemiyorum. Bura maalesef şöylece. Bu da böyle.
Çamaşır arkadaşlar.
Böylece. Aynen öyle. İç çamaşırı.
Tamam.
Onu göstermek istemiyorum canlarım benim. Şöyle şuraya atayım.
Tamam. Onu poşetimize koyalım.
Böylece. Bunlar da böylece. Dediğim gibi iç çamaşırım. Burada.
Orada neler var?
Burada neler var bakalım. Şöyle arkadaşlar bu takımın altı böyle pijama. Arkadaşlar güzel güzel bu şey vardı.
Bir yakından göstereyim.
Ne diyeyim size? Renkleri çok güzel vardı.
Şöyle daha mı rengi güzel duruyor?
Açık mor vardı. Yeni mor, aman güzel morlardan vardı.
Bedeni yoktu arkadaşlar.
Bedenini bir türlü bedenini bulamayınca arkadaşlar şey yapamıyorum. Ne diyeyim size? Şey yapamadım. Elif sen arkasını sen geç yavrum.
Çok çok güzel modeller vardı. Annemin beğendiği modeller vardı arkadaşlar.
Ah.
Yani kilo nedeniyle ister istemez hepimizde kilo sorunu var.
Siyah vardı. Mor vardı. Mavilerden vardı ama kilodan arkadaşlar şöyle şu şekil.
Evet. Biz de bedenimize uygun aldık.
Kollarında şöyle boncuğu var. Canlarım benim şöyle göstereyim. Şu şekil.
Gayet güzel.
Şöylece o da bu takım arkadaşlar.
Şöyle göster bakalım.
Şöylece takım şöyle.
Neyse bunu bir üzerinde görürüz artık. Bakarız be.
Aynen bunu yıkayayım düğünde inşallah giyeceğim anneciğim.
Tamam.
Bu da böyle takımı bu. Takım olarak bunu aldım arkadaşlar. Böyle.
Arkadaşlar annem içine sine sine ilk defa bir şeyler beğenerek aldı.
Aynen.
Normalde <laughs> genelde anneme bir şey beğendirmek zordur ama.
Şey de çoğu kızım.
Mor muydu? Morlar güzel. Hatta oraya ayırttık arkadaşlar. Dedik sonra geliriz paramız kalmayınca.
Mavi ile siyah.
Mavi, siyah, bir de açık mor vardı.
Yok.
Bir de azıcık şöyle güzelim şeyli boncuklu.
Başka model bulamazsak dedik.
Aynen. Üstümde zaten arkadaşlar giyince bakarsınız. Şöyle şu şekil. Geniş gene. Dedim arkadaşlar penyesi şöyle geniş.
Şöyle
Hoşuma gitti. Şöyle gösterelim kızım.
modeli.
Arkadaşlarımıza modeli şöyle şu şekil.
Koy üzerine şöyle.
Arkadaşlar şöylece. Kolları şöyle lastikli. Şuralardan şöyle yırtmacı yok. Bildiğiniz şöyle sade şurasında bir tane süsü var. Ancak bu beni şey yapıyor arkadaşlar. Şöyle şu şekil.
Bir de üzerinde görürüz belki arkadaşlar.
Bunu da alıverdim. He?
Şu takım güzel takım. O takım üzerinde görürüz. Bakarız.
Bakacağız.
Tamam.
Birazdan arkadaşlar deneyeceğim.
Tamam.
Yıkamayınca yine geri çıkaracağım.
Daha var mı?
He?
Hey var, doğru ya.
Var mı? Gene şöyle arkadaşlar neden bu kadar aldım diye sorarsanız aradığım zaman bedenime bulamadım.
Evet. Bulamıyor.
Böyle
Bugün annem fırsattan bu istifa arkadaşlar dedi.
arkadaşlar arıyorum, o kadar gidiyorum, bir de uygun buldum. Şu gördüğünüz şu penye, ipince penye 150'den başlıyor.
Fiyatlarını uygun bulunca.
Bunun fiyatı da şöyle göstereyim arkadaşlar. 110 lira olunca aynen.
Kumaşı da güzel.
Kumaşı da şöyle ipince.
Yine farklı modeliyle arkadaşlar. Model aynı ama desen olarak şöyle.
Aynen. Şöyle şuralarına.
İpim var yine bunda.
Aynen aynen gene püskülü var.
Ha evet, püskülü var. Sadece arkadaşlar şeyi ayrı. Desen ayrı, rengi ayrı.
Şeyi güzel yani.
Kumaşı çok güzel.
Şu şekil arkadaşlar. Gene lastikli şöyle. Kolları geniş. Şöyle göstereyim sizlere canlarım benim. Giydikçe şöyle üzerimde görürsünüz.
Göreceksiniz.
Aynen.
Onu da koyalım oraya.
Şunu da şöylece koyun kızım. Etti ki. Diyeyim mi? Bedenime bulamıyorum diyeyim. Ben gerçekten arkadaşlar aldım.
Annemin bugün bir de aldıkça alası geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar diyorum ya. Yalan mı diyeyim? 2 senelik biriktirdim mi? 2 saatte harcadım geldim. Açıkça diyeyim.
Güle güle giy.
Aynen. Gene şöyle arkadaşlar.
Aynı model.
Aynı model, rengi, deseni gene aynı geniş şöyle şu şekil arkadaşlar.
Farklı. Desenleri farklı. Yine ipi yine püskülüyle geliyor arkadaşlar.
Şöylece aynen. Aynı fiyat bunlar arkadaşlar gene.
İçine gitmiş püskülü. Şöyle.
Şunlar hep aynı.
Şöyle bir üzerine tut da gösterelim şöyle.
Şöyle şu şekil canlarım. Şöyle aynı ya şimdi şöyle.
Biraz daha yukarı tut.
Şöylece.
Şöyle.
Aynen. Şöylece şuradakine siyah. Aynen püskülleri var şöyle.
Renk.
Rengine göre de koymuşlar. Bu da böyle yine aynen lastikli. Gerçekten rahat gidecek şekilde. Bu da böyle canlarım benim. Geniş geniş dedim bulmuşlayım. Bugün alayım dedim arkadaşlar. Açıkça söyleyeyim. Diyorum ya kaylan bunu demle elme de diyorum. Herhalde bir 3 sene daha almam.
Şimdi şöyle yine arkadaşlar var.
Yine var mı? Bitti sandım ben.
He, o da aynı mı?
<laughs> Bitmiş sanmıştım.
He?
Arkadaşlar model aynı. Sadece desen ve renkleri farklı. Annem dedi bunun kumaşına bayıldı. Fiyat da dedi uygun dedi.
Aynı fiyat gene şöyle.
Ben dedi alayım dedi.
Gene hep aynen arkadaşlar şöyle şu şekil.
Kumaşı çok güzel.
Şey değil arkadaşlar, laylon değil.
Laylon dediği şey polyester tarzı değil demek istiyor arkadaşlar.
He, yumuşak. Onun için şunu da gene şöyle arkadaşlar şöyle göstereyim böyle. Siyah. Arkadaşlar şimdi açıkça da diyeyim. Alıyorum penye dediğin gibi kısa kilo olunca ben de dedim bulmuşlayım böyle biraz dedim şöyle diz üstü görmüş olduğunuz gibi en azından bunlar kiloyu kapadı. Ama şunu giydiğim zaman görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü kilom var. Açıkça ben net diyeyim. Saklayayım mı? Saklamayayım arkadaşlar. Bu da böyle kızım.
Tamam. O ne?
Şöyle bir tane gene şöyle bir tane altlarına şöyle dedim şunun altına şöyle bir tane böyle arkadaşlar.
Ha, evet altın şey. Yine siyah.
Bir de şunun altı var, yeter. Yeter arkadaşlar. Bu da bunun altı. Bu rahat ediyor arkadaşlar.
Siyah şöyle. Bu da böyle biraz arkadaşlar annem şey ben dedim ki hani bunun biraz kumaşı ince dedim. Nasıl olsa uzun giyeceğim kuzum dedi. Biraz parlak bir kumaşı var arkadaşlar. Bilmiyorum kamerada nasıl çıkıyor.
Şey yani bir de şey şöyle göstereyim. Arkadaşlar mikralı mı derler buna?
Likralı.
He, mikralı güzel şöyle.
Elastik. Rahat dedi.
Yumuşak gene rahat dediğim gibi. Bu da uygunu da arkadaşlar şöyle gösterelim. Kaç lira? 50 lira.
Evet.
49 lira mı Elif?
Ne? Yani 10 kuruşumuz eksik.
50 lira. 1 lira ama 10 kuruş mu bilmiyorum işte anlamıyorum. Arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi Hatice bir tane giysin, vedasını sizlerle beraber kapanışımızı yapalım canlarım benim.
Evet. Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bunu da giydik güzelce.
bu da böyle bu şekil görmüş olduğunuz gibi kolları böyle şu şekil.
Şöyle yakında. Böyle.
Şuralarında şöyle ince boncukları var. Şöyle gene gösterelim şöyle yandan. Gene uzun şöyle görmüş olduğunuz gibi altında pijamasıyla ayağıma da terliklerimi giydim. Gerçekten bu da en büyük beden buydu arkadaşlar. Renk çok siyah vardı. Pembe var mıydı kızım? Mor vardı. Mavisi vardı. Laciverti vardı. En büyük beden bir tane bunu bulabildim. Bunu aldım. Gerçekten de şöyle geniş gene.
Kol detayı da rahat. Annem sevdi.
Aynen sevdim. Elif'e diyorum böyle bir tane arkadaşlar denk getiremiyorum. Bir tane böyle bir yere giderken Elif de hatta dedi.
Ben bedenini artık öğrendim ya arkadaşlar.
Beden de biliyor mor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bugün de böyle bir videomuzun sonuna geldik canlarım benim. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakmayı unutmayın canlarım benim.
Kanalımıza abone olursanız hoşça kalın canlarım benim.